Çanakkale Biga yolumuz burası. 11.400 metrekare. Kanal, bakın bu kanal suları oraya hayat veriyor. Bütün ovaya, Gönen Ovası'na hayat veriyor. Şimdi o arazimize doğru gidiyoruz. Arazimiz buraya 200 metre. Hemen yok bile 200 metre.
Yok bile.
Elektrik direkleri hemen yandan geçiyor. Suyumuz bu. Bu sular bütün Gönen Ovası'na hayat veriyor. İyi seyirler diliyorum. Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz. Gönen'e 2 kilometre bir arazimiz var. Bakın her tarafı kanal. İki tarafı da kanal. Yolumuz burası. Yaz kış arabanıza gidip gelebilirsiniz. Şu anda buğday ekili harika bir verim alınabilecek bir yer yani. Çeltik de ekilir, meyvecik de olur, her şey olur. Gönen'e çok yakın. Bakın Gönen'i görüyorsunuz. Gönen'e 2 kilometre bir tarla burası. Kanallar, sular, şaldır şaldır sular akıyor. Hadi bakalım. Evet sevgili takipçilerimiz, bakın hemen hemen arazimizin başında sular, kanal, iki tarafı da kanal. Hem bu tarafı kanal, hemen arazimiz burası. Şimdi bu söğüt ağacından size göstereceğim. Bu tarafı da kanal. Bu kapıyı açarsak suyumuz bu tarafa gider. Bu suyumuz bu tarafa gider. Bu tarafa açarsak suyumuz bu tarafa gider. Sevgili takipçilerim, Yerimiz burası. Evet sevgili takipçilerim, bakın suyumuzu gösterdik. Kanallar üst üste. Suyumuz burası. Arazimiz hemen burası. Buradan da yine kanallarımız devam ediyor. İki tarafı yol, iki tarafı, üç tarafı kanallarla çevrili bir arazideyiz. Toplam 11.400 metrekare arazimiz burası sevgili takipçilerim. Resmi yolu var. İki tarafta da resmi yolu var. Gönen de hemen burası. Gönen şu anda biraz puslu ama hava çok sıcak. Gönen burası. Tekstil fabrikamız hemen karşıda, tekstil fabrikamız burada. Arazimiz de burası. Burada çeltik olur. Her taraf meyve yapılabilir. Bütün yani etrafında bakın birçok meyve ağaçları var hemen. Tarlamızın yan tarafında. Şu anda meyve ağacı, meyve tarlamız var. Seracılık çok hızlı. Bakın bu çadırlar komple seracılık. Çok büyük teşvikler var seraya. Topraksız üretim. Seracılık Türkiye genelinde birinci bölge Gönen. Tarım Bakanlığı açıklama yaptı. Gönen bölgesi. Yerimiz, tarlamız, arazimiz de burası. Büyük ihtimalle buğday ekilmiş. Daha sonra mısır ekilecek. Yerimiz burası. Gönen'e çok yakın. Resmi yolu var. Her türlü amaçla kullanabilirsiniz. İster çeltik ekin dedik ya, ister meyvecilik yapın. İsterseniz gelin kendinizi küçük bir konteyner kurun içine. Bakın yan tarafta örnekleri var. Konteyner hemen kurmuşlar yan tarafında. Yan tarafındaki araziye. Burada su olduktan sonra hiçbir engel, hiçbir durum yok. Bakın ne güzel komşu kurmuş burada konteynerini, meyve ağaçlarını. Gönen'e yakın aracımız burası. Hemen tarlamız da hemen yan taraf. Burası da meyve bahçesi. Yine komşunun envai çeşit meyve ağaçları var içinde. Her taraf seracılık burada. Çok meşhur seracılık. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Evet sevgili dostlarımız. Yerimiz burası. Havadan da daha net bir şekilde bölgenin durumunu, yerin durumunu ve konumunu göreceksiniz. Böyle yerler çok az bulunur. Gönen'e yakın yerler çok az bulunur. Bakalım bu arazimize kime nasip kısmet olacak? Her şey ekilebilir. İster bağ yapın, ister zeytinlik yapın, ister meyvecilik yapın, isterseniz de burada dilediğiniz gibi buraya çeltik yapın. Çok amaca uygun bir yer burası. Verimli toprakların, en çok verimli toprakların olduğu bölge burası. Şehre yakın. Suyu, yolu var. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak? Seracılık dahi yapılabilir. Teşvikleri var.
Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Kadastro parsel uygulamasından şimdi size Ender kardeş yerin durumunu ve konumunu şimdi size bildirecek. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Fiyat bilgisi açıklamalarda yazıyoruz. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışına arayan, soran, takip eden Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm güzel insanlara en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.